Herkese merhaba. Bu videomuzda yıllardır yanlış bildiğimiz atasözlerinden bahsedeceğiz. Daha önce yanlış bilinen atasözleri videosunu yapmıştık. Şimdi ise bu videonun ikincisini yapıyoruz. Atasözleri tıpkı kelimeler gibi söylene söylene yıllar içerisinde değişebilmektedir. Bunlardan bazıları değişse de anlamını korurken, bazıları değişerek bambaşka anlamlara gelmektedir. Hazırsanız videoya geçelim. İşte yanlış bildiğimiz 10 atasözü. 1. İnce eleyip sık dokumak. İnce eğirip sık dokumak. İki şekilde de aynı anlama gelen bu söz, bir işi yaparken o işe özenmek, titizlik göstermek anlamına gelmektedir. Eğirmek, pamuk veya yün ipliğini çok ince bir şekilde bükerek iplik haline getirmek anlamındadır. Yani özenerek uğraşmayı temsil eder. Zamanla ince eleyip sık dokumak şekline evrilmiştir. 2. Su küçüğün, sofra büyüğün. Sus küçüğün, söz büyüğün. İki şeklinde de farklı anlamlara gelen bu sözümüz, birinci şeklindeki haliyle sofra hakkının büyükte olduğunu, yani sofraya önce büyüğün oturması gerektiğini anlatırken, ikinci şeklinde ise söz hakkının büyükte olduğunu ve büyük varken küçüğe laf düşmediğini anlatmaktadır. Kaynaklara bakıldığı zaman iki şekli de doğru kabul edilir. 3. Sıfırı tüketmek. Zafiri tüketmek. Zafir, soluk anlamına gelmektedir ve zafiri tüketmek, elinde avcunda bir şey kalmamak, her şeyi bitirmek, gücü kalmamak, dibi görmek anlamındadır. Zamanla sıfırı tüketmek şeklinde evrilmiş olup, yine bu şekliyle de aynı anlama gelmektedir. 4. Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Ane gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Ane, Bağdat'ta bir uçurumun ismidir. Yer ise uçurumun diğer adıdır. İki şekliyle de Bağdat'ı öven bu sözün orijinali, insanın annesinin kendisine yar olması gibi çirkin bir şekilde değil, ane gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz şeklindedir. 5. Ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Ateş olsa cirmi kadar yer yakar. Cirm, hacim, ölçü birimi anlamındadır. Cürüm ise yanlışlık, hata, kusur anlamlarına gelmektedir. Şekil değiştirmesine rağmen anlamını koruyan bu sözümüz, elinde ne kadar imkan olursa olsun, kapasiten bellidir, yani yapacakların sınırlıdır anlamına gelmektedir. Doğrusu cirim şeklinde olandır. Zaten kelimelerin anlamlarına baktığımız zaman da, uygun olan kelimenin cirim olduğunu görüyoruz.
6. Baldız baldan tatlıdır. Daldız baldan tatlıdır. Doğrusu, daldız baldan tatlıdır olan bu sözümüz, zamanla kendisiyle birlikte anlamı da değişmiş ve ahlaki değerlerimize uygun olmayan bir anlama bürünmüştür. Daldız, balı aldığımız tahta kaşığın ismidir ve sözün anlamı, seni bir hedefe götüren araç, o hedeften daha değerlidir şeklindedir. İkinci şeklinde ise insanı baldızına sulanmaya teşvik eden, iğrenç bir anlam içermektedir. 7. Haydan gelen huya gider. Haydan gelen huya gider. Orijinal hali, haydan gelen huya gider olan bu sözümüzde hay ve hu, Allah'ın isimleridir ve söz, Allah'tan gelen, Allah'a gider anlamındadır. Zamanla değişerek, haydan gelen huya gider haline gelmiş ve aynı zamanda anlamı da değişmiştir. Yeni hali ise, emek vermeden, bir anda, kolayca kazanılan paranın yine kolayca, bir anda kaybedileceğini anlatmaktadır. 8. Elinin körü. Ölünün kürü. Elinin körü olarak bildiğimiz sözün orijinali, aslında ölünün kürüdür. Kür, mezar, anıt mezarlık anlamına gelmektedir. Değişmiş şeklinde de aynı anlama gelen bu söz, bıktırıcı durumlarda, yeter artık anlamında kullanılır. 9. Eni konu. Önü sonu. Orijinal hali, eni konu değil, eni sonudur. Eni konu, iyiden iyiye, adam akıllı anlamına gelirken, önü sonu, ergeç anlamına gelmektedir. 10. Altı kaval, üstü şişhane. Altı kaval, üstü şeşhane. Orijinal hali, altı kaval, üstü şeşhane olan bu sözümüzde kaval, mermiyi nereye atacağını kestiremeyen düz bir borudur. Şeşhane ise, mermiyi atış ekseni etrafında döndürerek hassas nişan almayı sağlayan, altı yivli namludur. Sözün anlamı, bir arada kullanılmış fakat hiçbir şekilde uymayan parçalar için söylenmektedir. Genellikle birbirine uymayan kıyafetler için söylenir. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu arada atasözlerinin eski halleri mi, yoksa yeni halleri mi daha iyi, en çok hangisinin değişimini güzel buldunuz, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.